Değerli izleyicilerimiz, Artvin'deki serüvenimiz hız kesmeden devam ediyor. Fatoş Hanım yanımızda. Artvin'de tabii ki hasır örmeler çok meşhur burada. Yöresine ait özgü el sanatlarından biri. Ben kendi fikrimce söylüyorum bunu tabii ki. Bu konuda da kendilerinden çok güzel bilgiler alacağız. Yaptıkları ürünleri de görmüş olacağız aslında. Ama gelin önce kendilerini bir tanımış olalım. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Efendim öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Burada neler yapıyoruz? Ne gibi ürünlerin satışını sunuyoruz?
Arhavi Fatoş Tosun, halk eğitim desteğiyle yetiştiğim el sanatlarımı geliştirmeye çalıştım. Sepetler yaptım, bitkiler topladım, sirkemi kurdum. Tekrardan devam ediyorum. Sepetlerimi, bambu sepetlerimi, hasır örme. İnternetten reklamımı yapıyorum. Alıcılar oluyor, yolluyorum, kargoluyorum. İsteyenler ulaşabilir bana.
Evet, özellikle hangi ürünleri yapıyorsunuz? Yani burada o kadar çok envai çeşit ürün görüyoruz ki hangisinden başlıyor aslında?
Şimdi asıl yöresel sepetimiz olarak şöyle sırt sepetimiz var. Gudeli dediğimiz meyve sepetlerimiz var. Şöyle bunlar bizim yöresel sepetler ve bambu sepetlerimiz var.
Yani tamamıyla bambudan ve hasırdan örerek.
Bambu, hasır örme, evet ve
Ama burada sandalyelere, taburelere kadar örebiliyorsunuz ya da masalara kadar.
masalar var, sandalyeler var, evet sallanan sandalye, yani birçok şey var.
Yine peki kendileri istedikleri ürünleri mesela izleyicilerimiz sizlere ben bunu istiyorum, bunu da yapabilir misiniz dedikleri zaman yine.
Yapıyorum. Ne isterlerse isteğe göre her şeyi yapıyorum, evet.
Fatoş Hanım, aslında bambu ve hasıra dair bütün ürünleri de üretebiliyorsunuz. Bu konuda mutlaka da Türkiye'nin dört bir yanından izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteyeceklerdir.
Evet.
Lokasyon olarak sosyal medya ve telefon numaraları olarak sizlere ve ürünlerinize nasıl ulaşabilirler?
Instagram'da Bambu Serüveni 08. El Sanatları, Facebook'tan El Sanatları adına linkim var. Oradan bulabilirler. Telefon numaram 0542 434 89 62 ulaşabilirler.
Evet, her türlü sorularını da aslında ürünleri de göstererek sizlere ulaşabilirler.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Hı hı. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizlere Artvin'den seslendik. Yöresel ürünler, sepetler ve aksesuarlar burada da tabii ki hasır ve bambu olarak çok önemli. Fatoş Hanım da burada en güzel emeklerini sizlere sunuyorlar zaten. Öncelikli olarak kendilerini tercih ederek ürünlerinizi görmenizi tavsiye ediyoruz. Ve diyoruz son olarak izleyicilerimize de buradan güzel günler dileyerek bir sonraki başarılı konuğumuzla görüşmek üzere. Hoşçakalın.